Bir nehir düşünün. Binlerce yıldır akan, toprakları besleyen, kıyısında medeniyetler, imparatorluklar kurulan kadim bir nehir. Anadolu'nun kalbinden doğan bu nehir, dağların sessizliğini, vadilerin fısıltısını, toprakların bereketini taşıyor. Her damlası bir hatıra, her akışı bir tarih. Hititler Fırat'a baktı ve onu kutsal bildi. Asurlar onun kıyısında şehirler kurdu. Roma orduları bu suların kenarında savaştı ve nice peygamberin ayak izleri bu kıyılardan geçti. Binlerce yıl. Tunç çağının tozlu sabahlarından bu kayalıklara uzanan bir tarih. Kayaya oyulmuş odalar, dar galeriler. Bir zamanlar sınır karakolu, gözetleme kulesi. Şimdi suların altında hapsolmuş bir hafıza. Hastek Kalesi. Hastek Kalesi'nin bu bilinmez tarihini Fırat Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü Eski Çağ Tarihi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Yüksel Arslantaş'tan öğreniyoruz.
Fırat ve Dicle Anadolu'yu besleyen iki önemli su kaynağı. Tarih boyunca da medeniyetlerin kıyısında oturduğu, yaşadığı, insanlara hayat kaynağı olan iki nehir. Ee, özellikle Fırat'ı söyleyecek olursak aşağı yukarı yirmi milyon yıldır akıyor. Ee, tarihsel zamanlar itibariyle, yaş itibariyle baktığımızda yirmi milyon yıldır akıyor. Fırat ve Dicle Anadolu topraklarından doğarak geçtikleri topraklara hayat kaynağı olup hayat vererek bugünkü Irak toprakları dediğimiz Mezopotamya'da da e, Mezopotamya'yı hakikaten bir cazibe merkezi haline getiren iki önemli su kaynağı. Tarih boyunca, Anadolu tarihi boyunca eski çağlardan günümüze baktığımız zaman kralların hep Fırat'ı tabii bir engel, bir mania gördüğünü, tabii bir sınır gördüğünü ve zaman zaman buna atıfta bulunduğunu görüyoruz. Mesela Hitit kralı Şupuliluma Suriye seferine çıkarken Elazığ bölgesinde bir İşua Krallığı dediğimiz küçük bir krallık var. Ee, Şupuliluma Hititçe belgelerde ordularıyla Fırat'ı geçtiğinden övgüyle bahseder. Fırat'ı geçmek hakikaten o dönemlerde hele hele ordularla geçmek büyük bir şey. Dolayısıyla çoğu zaman Fırat doğal bir sınır, bir hat oluşturmaktadır. Yani sadece insanların suyundan beslendiği, e, hayat kaynağı bulduğu bir yer değil, aynı zamanda da askeri ve coğrafi açıdan da doğal bir sınır vazifesi görmektedir. Hastek Kalesi'ne geldiğimizde buradaki kitabe dikkatimizi çekiyor. E, kitabenin içeriğine baktığımız zaman kitabe üzerinden de bir takım çıkarımlar, zaten burayla ilgili elimizde yazılı belgelerde de pek başka bir şey yok ama bu kitabelerden biraz çıkarımlarda bulunabilir. Orada aslında kafayı karıştıran şey kitabenin yanında bir de Hristiyanlık dönemine ait kilise kalıntıları vesaire ve bin on sekiz tarihi. Bunları sırasıyla izah edecek olursak buradaki kitabeye baktığımız zaman şöyle diyor kitabede ki o Alman Hound bu kitabeyi bulmuş, yayınlamıştı. Burada vaktiyle evlenerek memleketime getirdiğim iyi duygular taşıyan Athenais yatıyor. Bu mezarın önünden gelip geçenlerden onu bir gül ile ya da başka bir çiçekle onurlandırana tüm göksel güçler bağışlayıcı olsun. Fakat eğer bir başkası mezara zarar vermek amacıyla gelirse tüm yeraltı tanrıları ona kötülük yapsın.
Bu sözleri onun eşi Aymaris yazdırdı. Kısa bir ömrün ardından ayrıldığı sevgilisini taşlara, zamana ve sonsuzluğa emanet etti. Bugün ne aşkın şarkısı duyuluyor bu duvarlarda, ne de mezarın başına bırakılan çiçekler. Her şey suların altında sessiz. Ama bu kitabe hala fısıldıyor. Aşk zamanla değil, sonsuzlukla ölçülür.
Burada baktığımız zaman bir defa e, bizim Hristiyanlık öncesi pagan inancına ait yeraltı tanrıları, yerüstü tanrılar, birden çok tanrıdan bahsedildiğini görüyoruz. Çünkü Hristiyanlık her ne kadar Hazreti İsa'nı İsa'yı Allah'ın oğlu olarak kabul etseler de e, temelde tek tanrılı bir dindir. Burada tanrılardan bahsediliyor. Dolayısıyla buradaki isimlere de ayrıca bakıldığı zaman çoğu Latince isimler olduğunu da gördüğümüzde, dolayısıyla bu Roma dönemine ait, o henüz Roma'nın Hristiyanlaşmadan önceki e, ki Milano Fermanı'yla biliyorsunuz e, Hristiyanlık resmi e, dini ilan ediliyor Roma'da. E, ondan önce muhtemelen burası bir krallık merkezi değil bir defa.
Yani Roma, Büyük Roma Devleti'nin merkezi Roma kentidir. E, ikinci idare merkezi de İstanbul. Dolayısıyla hani burada bir kralın hanımı yatıyor dediğimiz zaman burada bir kral mı vardı? Yani İstanbul'da oturan kral buraya gelmiş değildi. Muhtemelen dediğimiz gibi bölgenin eyalet valisi veya bölge idarecisi konumundaki kişi kendisini bölgenin kralı olarak nitelendiriyor ve eşini de oraya defnetmiş oluyor ve Hristiyanlık öncesi olduğunu söyleyebiliriz. Biraz önce söylediğimiz gibi, çünkü pagan inancına, Roma'nın o pagan e, dinine ait e, paganist unsurları içinde ihtiva ediyor.
Elazığ'ın Ağın ilçesinin, eski ismiyle Hastek, yeni adıyla Yenipayam köyünün yaşlıları, kalenin sular altında kalmadan önceki halini ve oranın çevre köyler tarafından bir ibadet ve adak yeri olarak kabul edildiğini anlatıyor.
Onu biliyorsunuz mu?
Hastek ismi e, sıcak ekmekmiş.
Rumca sıcak ekmekmiş. Rumca sıcak ekmekmiş.
Evet, Rumca.
Evvel bizim eski köyde ondan sonra o kalenin önünde e, Rumlar da otururmuş yani.
Rumlar yaşardı.
Bizim bura şeymiş yani Türk'ümüş. Çoğu da aldılar yani onları da.
Kalenin şimdi iki sekisi vardı. Ama hemen hemen altmış yetmiş metre boyu var, daha fazla. Belki de minarenin boyundaydı.
Daha fazla neredeyse üç kat.
Evet. Şimdi biz giderdik oraya. Evvel annem babam inek beslerlerdi. Onları otlatmaya giderdik. Gider o kalenin altında yatak vardı. Oraya vururduk hayvanları, yatırırdık. Tekrar akşamüstü oldu muydu sürer götürürdük yayılıma. Ama akşamüstü kalkana kadar iplerimiz vardı. Çıkardık kaleye. Böyle yatardık. Birimiz üstümüze basardı, hoplardı ikinci kata.
Üçüncü kata.
İkinciye. İkinci kata çıkardık. Orada böyle halkalar var tavanda. Salıncak kurardık. Yani Allah muhafaza bir düşsek var ya, pırtıkımız bulunmaz.
Parçamız oldu.
O kadar derin orası, üskek. Orada hoplardık, oynardık, çocuğuz. on iki, on bir, on yaşlarında. Ondan sonra o birinci kattan böyle hemen hemen yirmi tane böyle böyle şeyleri var. Görmüşsünüz belki de.
Siz kalenin içine çıktınız mı?
Pencereleri var. Pencereleri var böyle. Oradan
Orada şeyde var dur. Ee, Un, un ambarları da var.
Ambarlar.
Bilmiyorum gördünüz mü?
Gördük.
Evet.
Evet, un
Büyük
Böyle
ambarları da vardı. Neler de.
e, fotoğraf aldığımız yerler.
zıplardık, böyle zıplardık. Sanki altında davul dövülürdü. Gümbür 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 ederdi.
Çok gelen giden çok olurdu. Anam bizde dua yaparlardı, gelirlerdi. Bütün köyler toplanırdı.
Ama biz bilmezdik ne yaptıklarını.
Bizim orada dua yaparlardı yani.
O kilisenin orada mı dua
Şey böyle
Anam,
yapan?
çuvalla taşı toplarlardı yağmur yağmadığı sene.
ha işte o şeyin önüne, kalenin önüne inerlerdi.
O kilisenin kenarında.
Orada e, çayın böyle bir büyük bir dapsal derlerdi orada.
Tapsal derdik.
Orada taş öndürürlermiş o taşın dibine ki dua kabul ola. Bütün köylerin anca davarı neyi varsa götürürlerdi oraya.
Kuzuları bir yana, koyunları bir yana, inekleri bir yana, çift çocukları bir yana kor ağlatırlardı.
He.
Ki yağmur yağa, susuzluktan ölüyoruz. Ondan sonra daha millet dağılmadan yağmur başladı.
Bir kilit nokta burası. Ee, niye kilit bir nokta? Ee, Bizans daha sonra Roma'dan Anadolu'nun idaresini devralınca ki dört yüz yetmiş altıda Batı Roma yıkıldı. Yer, yerine sadece Doğu Roma olarak Bizans kaldı. Bu bölgenin idaresi, bugünkü ön, eski Ön Asya denilen ya da bugünkü Orta Doğu, işte Suriye, Mısır ve o bölgelerin kontrolü de Bizans'a geçti. Bizans bu yine e, Fırat boyunda Sasanilerle çeşitli mücadeleler yaptı. E, ve bu tarihten sonra e, özellikle Abbasilerin yedinci yüzyılda e, İslam dünyasının idaresini ele aldığı dönemde Abbasiler Türklerden ordular oluşturdular. Samara kentinde oturan ve Türk kuvvetleri savaşçılıklarından dolayı, disiplinlerinden dolayı Türk askerlerinden ordular oluşturdular ve Erzurum'dan Tarsus'a bir hat çektiğimizde ki buna Avasım ya da Sugur diyoruz. Bu uçlara bu Türk askerlerini yerleştirdiler. Bizans da Türk kuvvetlerine karşı koyabilmek için işte bu uç kısımlara, bu Fırat'ın bulunduğu yerlere bizim Hastek Kalesi dediğimiz, diğer bölgedeki diğer kaleleri de düşündüğümüzde bu şekilde askeri tahkimatlar Türk akınlarını durdurma amaçlı olarak kullanmaya, daha önce kullanılan yerleri de kullanmaya devam ettiğini görüyoruz.
Anadolu'nun kadim topraklarında sınırları korumak için yükselen bir kale düşünün. Türk akınlarını durdurmak amacıyla inşa edilmiş, taşlarına kan, ter ve inanç sinmiş bir kale. Ama burası yalnızca bir savunma hattı değil.
İlk pagan inançlarının ateşten törenlerinden Hristiyanlığın çan seslerine uzanan bir dönüşümün de şahidiydi. Tanrıların değiştiği, duaların farklılaştığı fakat umudun hep aynı kaldığı bir mekan. Bugünse o görkemli duvarlar insanlığın hafızasına gömülmüş durumda. Suların altında sessizce yatan taşlarda hala yankılanıyor geçmişin izleri. Nizam Hoca ve ekibi tarihin derinliklerine uzanan izleri sürebilmek için son hazırlıklarını tamamlıyor.
Buradan kovuktan dalışımızı yapacağız. Herhangi bir durumda mutlaka göz göze geliyoruz. Kontrolü kaybetmiyoruz ve sakin yüzeye çıktıktan sonra debriefing vereceğiz. Burada da gereken şekilde sana izah edeceğiz. Dalış krokimiz bu şekilde.
Sular altında kalmış mağaralara ve karanlık kovuklara dalış için son kontrollerini yapıyorlar. Her bir nefes yaklaşan bilinmezin ağırlığını taşıyor. Çünkü bu bölümde onları neyin beklediğini bilmiyorlar. Ve işte o an, kıyıdan ayrılırken hem bir belirsizliğe hem de tarihin gizemine doğru yol alıyorlar. Bu yalnızca bir dalış değil, kaybolmuş zamanların kapısını aralamak için yapılan bir yolculuk.
Dalgıç suda.
Suların derinliklerine doğru yol alıyoruz. Ve bu dalış yalnızca bir keşif değil, bir inanç değişiminin, bir kültürel kırılmanın, bir aşkın ve bir hatıranın izini sürmek demek. Pagan inanışından Hristiyanlığa geçişin en erken örneklerinden sayılan gizemli bir kiliseye dalıyoruz şimdi. Karanlık suyun içinde her şey sessiz. Ama bu sessizliğin ardında yüzyılların yankısı var. Duvarlarına kazınmış dualar, kayalara oyulmuş hatıralar, taşların arasına sinmiş bir hikaye. Ve biz binlerce yıl sonra o hikayenin kalbine doğru ilerliyoruz. Dönemin yöneticisi taşlara bir aşk metni kazımıştı. Sevdiği kadına, karısına duyduğu derin sevgiyi taşın hafızasına bırakmıştı. Biz de bu metni arıyoruz. Ama gözlerimizin önünde sadece yosunla kaplanmış, parçalanmış taşlar var, yazılar. Belki hala orada, belki de çoktan silinip gitmiş.
Nihayet kilisenin girişine varıyoruz. Burada her hareket bir sınav. Çünkü görüş alanı sınırlı, suyun bulanıklığı her an artabilir. Mağara dalışlarında her palet vuruşu zemindeki ince partikülleri kaldırır ve suyun içinde dans eden o zerrecikler ışığı yutar, insanı kör karanlığa mahkum eder. Yapımı hakkında kesin bir bilgiye sahip olmadığımız, İnsan eliyle kayaya oyulmuş, apsisi ve nefini barındıran küçük bir mağara kilisesi. Her ayrıntısı dönemin inanç dünyasının bir yansıması. Ama şimdi yosunlarla, midyelerle, sessizlikle örtülmüş. Baraj sularının yükselişi bir zamanlar hayatla dolu bu mekanı karanlık bir mezar gibi içine almış. Karşımıza kayaya oyulmuş küçük bir taht çıkıyor. Kiliselerin apsis bölümünde olması muhtemel bu taht sanki hala birini bekler gibi. Belki bir din adamını, belki bir yöneticiyi, belki de sadece duaları. Taş, binlerce yıl önce orada oturanın gölgesini hala saklıyormuş gibi. Nizam Hoca, yanında getirdiği gülü, kralın kitabesinde bahsettiği o aşk dolu sözlere ithafen, temsili bir şekilde kiliseye bırakıyor. Gül, taşın üzerine düşerken geçmişle bugün birbirine dokunuyor. Bir aşkın izleri, bir inancın sembolleri, bir medeniyetin hatıraları yeniden canlanıyor.
Dalgıçlarımız suların derinliklerinde. Kaybolmuş bir mabedi, sessizliğin içindeki kiliseyi kayda aldıktan sonra şimdi gözlerini kaleye çeviriyorlar. Bir zamanlar imparatorlukların gözetleme noktası olan bu kale artık yalnızca suların karanlığında nefes alıyor. Yıllardır kimsenin göremediği unutulmuş odaları, gizli geçitleri ve taşların arasında saklanan hikayeleri onların ışıklarıyla yeniden gün yüzüne çıkıyor. Her ayrıntıyı titizlikle inceliyorlar. Çünkü bu yalnızca bir dalış değil. Bu, tarihin suskunluğunu çözme çabasıdır. Her taş, her duvar bir hatırayı fısıldıyor. Önlerinde devasa bir kovuk beliriyor, bilinmezliğe açılan bir kapı gibi. Burada her hareket, her nefes hayati önem taşıyor. Çünkü görüş mesafesi neredeyse sıfıra iniyor. Bir palet darbesiyle havalanan binlerce partikül suyun derinliklerini sis perdesi gibi sarıyor. Ve tarih bir kez daha kendini saklamak istercesine gözden kayboluyor. Ama dalgıçlarımız yılmıyor. Karanlığa doğru ilerliyorlar. Çünkü biliyorlar ki bu sessiz kovukların içinde yüzyıllardır söylenmemiş bir hikaye gizli. Ve o hikaye sadece cesaretle yaklaşanlara kendini açacak. Büyük bir odanın içine adım attığımızda karşımıza insan eliyle büyük bir özenle kayalara işlenmiş bir yapı çıkıyor. Ama odanın içinde yalnız değiliz. Bir alabalık sürüsü sanki bu kadim mekanın bekçileriymiş gibi etrafımızda dönüyor. Su altının dinginliğiyle birleşen bu manzara tarihin nefes aldığını hissettiriyor. Fakat sular çekildiğinde gün yüzüne çıkan bu kutsal alan ne yazık ki bilinçsiz insanların izlerini de taşımış. Duvarlara kazınmış isimler. Bir zamanlar saygıyla dokunulması gereken taşları hoyrat ellerin gölgesine bırakmış. Ve biz geçmişin ihtişamıyla bugünün izlerini yan yana görüyoruz.
Yavaş yavaş kalenin derinliklerine iniyoruz. Artık yirmi metreye ulaşmış durumdayız. Su sıcaklığı dokuz derecelere kadar düşmüş. Her nefes, her hareket biraz daha ağırlaşıyor. Tam bu sırada gözümüze insan eliyle sonradan yapılmış bir siper, bir sığınak tarzı yapı çarpıyor. Belki bir çobanın barınağı. Ve şaşırtıcı olan şu ki yapıldığı günkü haliyle hala dimdik ayakta. Zaman taşlara dokunmuş ama onu yıkamamış. Artık dalışın sonuna yaklaşıyoruz. Yukarıya doğru yükselirken karşımıza bir tünel çıkıyor. Birçok havalandırma deliğiyle örülü bu yapı adeta başka bir dünyanın kapılarını aralıyor. Fakat ekipmanlarımız bu tünellerin içine girmeye elverişli değil. Biz yalnızca havalandırma deliklerinden görebildiğimiz kadarını gözler önüne seriyoruz ve ekranlara taşıyarak sizlerle buluşturuyoruz.
Hastek Kalesi, mağara ve kovuk dalışlarıyla Türkiye'nin en önemli dalış noktalarından biri olmaya aday. Her iniş bir sırra, her bakış tarihin sessiz tanıklığına dokunuyor. Ve biz suyun karanlığında yitip gitmiş bu medeniyeti yeniden gün ışığına çıkarıyoruz. Ve Nizam Hoca dalışı sonlandırıyor. Yavaş yavaş karanlık derinliklerden yüzeye doğru yükseliyorlar. O an tarihin sessiz tanıkları suyun altından gün yüzüne taşınıyor. Hastek, yüzyıllardır suların altında saklanan sırlarını bugün ilk kez kameraların önünde açtı. Kalenin bilinmeyen geçitleri, suskun odaları, yosunlarla örtülmüş taşları hepsi yeniden nefes aldı. Bu yalnızca bir dalış değildi, bu tarihle yapılan bir yolculuktu. Geçmişin fısıltılarıyla bugünün nefesinin buluşmasıydı. Ve biz biliyoruz ki Hastek derinliklerinde sakladığı o kadim hikayelerle yıllar geçse de suskunluğuyla var olmaya devam edecek. Bir zamanlar göğe yükselen bu kale artık suyun karanlığında yaşıyor. Eğer siz de Hastek Kalesi gibi Fırat'ın serin sularına emanet edilen tarihi merak ediyorsanız, Anadolu'nun derinliklerini izlemeye devam edin.